Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Sizlere bugün Cengiz Pakel cüzdanının alınır mı alınmaz mı uzun kullanım testini çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu ürünü 1,5 yıl önce aldım. Yani bakın tam 1,5 yıl oldu. YouTube'a videosunu falan geç yükledim ama ben de 1,5 yıldır ben de bu cüzdan kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Orijinal mi diyenler var. Satıcı ve kullanıcı yorumlarına bakarak orijinal mi olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bazıları uygunsuz yorum yapıyor ama bunlara takılmayın. Alın kullanın. Uzun kullanım testi böylelikle başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ürünümüz güzel. Yumuşacık bir dokusu var. Ama arkadaşlar bakın çok kullanmaktan dolayı, üstüne oturmaktan dolayı sadece şu kısmında hafif rengi gitmiş. Hafif rengi gittiği için biraz solgun durabiliyor ama sadece burası. Burasında var. Başka hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Arkasında çok az köşede var. Belli bile olmuyor yani. O kadar ki kaliteli maşallah. Ondan sonra arkadaşlar ürün hem kartlık olarak da kullanılabilir. 3 burada. 3 burada. 3 de burada var. 6, 7, 8. Hem altlarında da var 8. Bir tane burada var 9. Kimlik eski kimliğe göre ayarlanmış 9, 10, 11, 12. 12 tane kartlık bölmesi var arkadaşlar bu cüzdanımızın. Ayrıyeten arka tarafında bir tane büyük işte 200'lükleri falan koymak için bir bölüm. Bozuklukları koymak için bir bölüm var. Yalnız arkadaşlar ben bu ürünü toplam 3 kere aldım arkadaşlar. Yani 3 kere aldım derken 3 kere aldım. Yani bir kere aldım iade ettim. İkinciyi de aldım iade ettim. Üçüncüyü de aldım. Arkadaşlar ürünü gönderirken bazı satıcılarda şunu gördüm. Şurada bir çizik oluyor. Mesela şöyle boydan boya bir çizik vardı mesela ben ilk aldığımda. İkincisinde de şu yan tarafta bir solmuş çizik, bir renk hafif solmuştu ve çizik vardı. Damga gibi bir şey. Hiç bunda da var gibi duruyor ama bu önce sonradan olmuştur. Önceden yoktu. Üçüncüsünde beğendim aldım. Hatta ilkinde de şurada bir yerde bir dikiş hatası da vardı. Ben onun resimlerini de çekmiştim. Bunda yok ama demiyor da. Bunda yok ama dikiş hatası da vardı arkadaşlar. Ararken dikiş hatası olup olmadığına iyi bakın. Altta dikiş hatası vardı ilk aldığımda. Çizikti. Hem dikiş hatası da vardı. İade ettim. İkincisinde sadece çizik vardı. Dikiş hatası yoktu. Şurada kocaman. Üçüncüsünde de beğendim. Bir şey yoktu yani aldım. O yüzden bunları alırken dikkat edin. Orijinal mi arkadaşlar? Kesinlikle orijinal. Alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 1,5 yıldır bende. Herhangi bir yıkama olayına sokmayın. Çünkü derisinin rengi gider. Sadece ıslak mendille falan, kolonyayla da değil. Sadece ıslak mendille o tür şeylerle silin. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Yani zaten çok da kendini şey yapmaz yani. Kötü koku falan şu bu hiçbir şey olmadı yani. Ben 1,5 yıldır kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hem kartlık niyetine kullanılabilir hem para niyetine. Her şeyde kullanılır yani. Hem de arkadaşlar eski kimliğe göre de kimlik yeri var. Bilmiyorum kullanan var mı eski kimlik. Bölmeleri bayağı fazla.
Şöyle göstereyim bölmelerin hepsini. Şöyle küçük küçük bölmeleri var. Bozuk para falan da koymaya olabilir yani. Kart kursunuz, bozuk para kursunuz. Şöyle. Ceplerine falan da bakın arkadaşlar, aldığınız zaman yırtık falan olmasın. Bunlar olabilir aldığınız ürünlerden. Dikkat edin böyle şöyle içine falan şöyle bir bakın yani elinizi sokun aldığınız zaman. Ben aldığımda 120 lira falandı. Şu an 250-300 lira. Bayağı bir fark var. Şuraların falan deforme olmamasına dikkat edin. Özellikle dikiş hataları bayağı var. Oluyor yani, ben kaç kere oldu. Geri iade etmek zorunda kaldım. Arkadaşlar ürün böyle. Hatta bir kutuda geliyordu. Ben kutusunu kaybettim. Bir kutuda geliyor. Faturası, kutusu, her şey üstünde. Öyle geliyor. Cengiz Pakel kalitesi arkadaşlar. Yani bence şu an 300 lira da olsa 400 lira da olsa, ben o zaman tabii 120 liraya almıştım ama o zaman da 120 lira kıymetliydi. Hani bence alınır mı alınmaz mı? Kesinlikle alınır arkadaşlar. İsterse 500 lira olsun şu anki fiyatıyla. Hani bütçeniz yetiyorsa almanızı tercih ederim. Alınır, kullanılır. Gönül rahatlığıyla da kullanılır. Yani benden bunu çok kişi sordum. Videosunu istedi, fiyatını sordum. Birkaç kişiye linkini attım. Alanlar oldum. O yüzden güzel cüzdan arkadaşlar. Ya bunun kartlığını alın ya da farklı modellerini de alabilirsiniz. Farklı renkleri, çeşitleri var. Trendyol'dan alın. Güvenilir yer orası yani. Hepsi burada da falan da alabilirsiniz yani. Ama Cengiz Pakel'den şaşmayın yani. Ben buradan Cengiz Pakel'e teşekkür ediyorum kaliteli ürünlerinden dolayı. 1,5 yıldır kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla alın, kullanın. Eşinize, dostunuza tavsiye edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.